Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Teme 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 hayrana van çavi teme bejin zırav kelam vere. Merhaba canım benim, hoş geldin. Arkadaşlar yeni gelen arkadaşlar hemen like atsın. Like atın, öyle izlemeye başlayın. Teme teme zalimi teme. Gördüm Diloş'um. Merhaba merhaba canım benim, hoş geldiniz. Arkadaşlar like atın. Merhaba. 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 Hoş geldiniz arkadaşlar. on altı kişi olduk. Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Yemek yapıyor. Çek. Merhaba. Merhaba canım benim. Amatör değil o. Moderatör. Hmm, daha var. Selamünaleyküm, aleyküm selam kral. Hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Oo, yirmi bir kişi paylaş paylaş yayını paylaş. İyiyim inşallah. Çok iyiyim. Siz nasılsınız? İyisiniz inşallah. Diloş'um yazdın mı? Hayatta hemen bakıyorum. Canlıdan sonra bakıyorum. Ee, Efe. Efe'cim yaparım. Ee, neymiş ismi kuzenini? Söyle bakalım, söyleyeyim. Afiyet olsun, teşekkür ederim. Daha olmadı ama. <laughs> Hep iyi ol. Teşekkür ederim. Merhaba, merhaba canım benim Ayla. Mehmetçilı. İyiyim abi. Hep iyi ol canım benim. Yemek yemiyorum ki, daha yapıyorum. Oo. Oyun oynarız ya, neden oynamayalım ama çok değişik bir oyunlar oynayalım. Selamünaleyküm, aleyküm selam kral. Kral Ruego. <clears throat> Abi şimdi yapar mısın? Efe'cim yaparım. Abi Allah'ın selamını verdim. Aleyküm selam dedim Flex. Aa, alırım ben selamınızı arkadaşlar. Selam, ben Azeriyem. Ben de Azeriyem. Nasılsın? İyi sen kardeşsin kardeş. Ya, şive yapmıyoruz arkadaşlar. İyiyim canım benim, sen nasılsın, iyi misin? Selam, ben Azeriyem. Azeri kardeşlerime selam olsun. Aa, hayalim benimle fotoğraf mı çekilmek? Ah be canım. Çekiliriz ya. Neden çekilmeyelim?
E hadi Diloş. Ben görmedim ya. Bugün hiç Instagram'a girmedim. Kusura bakmayın. Instagram'a girseydim gördüm. Azerbaycan'a selamlar olsun kardeşlerim. Aynen canlı yayına gelmiyordum Mehmet. Görmüyorum seni canlılardan. Allah Allah, moderatör mü yapalım kuzenine? Sıkılıyordum, iyi ki açtın. Ya arkadaşlar benden bana böyle gelin, bana böyle gelin. Deyin ki neşe kaynağımız sensin. Maşallah. <laughs> Ben Zazayım. Ben de Kürdüm. Oğlum bu neden böyle yapıyor ya? Üf. Tamam canım benim. Selam. Amerika'da mı yaşıyorsun? Oo, ben de Fransa'ya taşınmayı düşünüyorum ama. Allah Allah, yemeğimiz gidiyor. Yes. Allah Allah. Bütün su buraya gel. Burcum Aslan. Teşekkür ederim. Bak buna çok sevindim. Ben Manisa'da yaşıyorum. Yani Türkiye'de yaşıyorum. Türkiye'nin şehrinde Manisa'da yaşıyorum. Neden öldürecek seni? Aa pardon. Aynen doğum günüydü. Videoların süper. Teşekkür ederim. Siz beğeniyorsanız gerisi boştur. Ay dur buraya yakın da. Azerbaycan'a selam olsun kardeşlerim. Ben de Azerbaycan'a selam yolluyorum. Kardeş, kardeş ülke. Evet, bugün oyun oynayıp moderatörü seçeceğiz arkadaşlar. Ee, şöyle kısayım şunu. Bütün videolarımı beğendin mi? Oo, teşekkür ederim. Senin burcun yay, güzelmiş. Topurum şifetine emin. Anlamadım valla. Fazla Azerice bilmiyorum. Benle fotoğraf mı çekmek istiyorsun ya? Ama uzağız. Uzağız birbirimize. Moderatör seç seçer miyim bilmiyorum. Yemek yapıyorum dedim. Bir on dakikalığına açayım yayın. Sizlerle konuşayım. Benim burcum Asya. Asya diye burç mu olur? Teşekkür ederim Altın Eda.
Hamburger mi? Ben hamburger yemiyorum ya. Ev yemeğini tercih ediyorum. Ben de yengecim. Oo güzelmiş. Sum kayıtlıyım. Oo orası nere la? İlk defa duydum. Ben de Bakü'de yaşıyorum. Ah be, ben Bakülü olmak isterdim. Bakü çok güzel. Bakü çok güzel yermiş Bakü. Geleyim mi Bakü'ye? Geleyim. Bakü'ye geliyorum. E teşekkür ederim. <laughs> Mehmet amca, hoş geldin Mehmet amca. Mehmet amca nasılsın? Benim en sevdiğim şarkı bütün şarkılar ya. Bütün şarkıları severim. Seviyorsun abi, teşekkür ederim. Siz de seviyorsunuz. Kızlar. Hadi ya. Benim videom altında mıydı hemen? Osman iyi videolar çekiyor ama bizim kadar olamaz. <laughs> Aynen dün canlı açmadım. Açacaktım. Hastaneye gittim. Ee, Covid aşısı için. Çok sıra vardı. Üf, uğraşamadım. Eve geldim, unuttum sonra. Sü. Vallahi dün canlı açamadığım için kusura bakmayın arkadaşlar. Yani unuttum. Üf, nasıl döktük bunu ya? Çok beklediniz. Hadi ya, çok özür dilerim. On hesaptan aboneyim. Teşekkür ederim. Vallahi çok, çok sıra vardı ya. Maşo efendim Ahmet abi. Heysar. Heysar diye söyle. Ne söyleyeyim Heysar diye? Kardeş. Mehmet amca nasılsın? İyisin inşallah. Vallahi sıra vardı ya. Bildiğiniz ekmek sırası gibiydi. Covid aşısı. Ya hem aşı hem de şey test. Ben normalde hasta değilim. Moderatör. Ee, ama o, oynattığım oyunları kazanman lazım Efe'cim.
Ee, bana söylemedi. Bak çakallık yapmış. Tüh. Selam kanka. İyi. Aleykümselam. Kanka. Şey ne yazmış? Hey Sar diye söyle. Hey Sar. Hey Sar. Ne bu saatte uyulur mu Boyka? E, laf sokmalı videolar e, bu aralar gelmiyor. Vallahi ne yalan söyleyeyim. Laf sokmalı videolar bu aralar yok. Yarın da canlı açacağım ya. Her gün açıyorum da işte bazen aksilikler çıkıyor. İşte çıkabiliyor. Yani çıkıyor bazen işte. Öyle söyleyeyim size arkadaşlar. Aa, bir bakana, bir gidene, bir gülene, bir sevene aldandım. Evimiz hoştur. Ama bana ne? Selam aleyküm selam Selin Kaya. Yarın geleceğim mi canlı yayına? Gel. Her zaman bekleriz. Her zaman kapımız açık. İyiyim vallahi amca, ne yapayım işte eve geldim, kendime yemek yapıyorum. Yemek yiyeceğim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Arkadaşlar vallahi sizi çok seviyorum ha. Vallahi İbne İbne Dri. Şarkı çıkartmalıyım ama para yok. Para yok, para yok, para yok. Para olsa çıkartırız. Teşekkür ederim Mehmetciğim. Abi ne yapıyorsun? Oturuyorum kardeşim. Sen ne yapıyorsun? Maşallah abi T. Ne? Ne? Hayır burada da kar yok ya. Manisa'ya ne zaman kar yağmış ya. Biz kar görmemişiz ki. Ama karı gör şarkısını söylerim. Karı gördüm kaydım. Kaymaz olaydım. Sana bir siye söyle. <laughs> Öyle bir şeylerdi. Hayır burada kar yok. Arkadaşlar Manisa'ya kar yağmıyor.
E arkadaşlar pazar günü yeni video çekeceğiz. Don Challenge. Senin yakışıklılığını istiyorum Allah. Kalbimi çaldı. Polisi arayın arkadaşlar. Minik kedi, minik kedi kalbimi çaldı. Nereye? Atlet nereye? Ahmet burada. Karı yok, karı da yok. Sevmedim deme bana bana, elde avuçta yok, kalpte yaralar var. Hayatım yalandan. Ay ay ay, sevmedim deme bana bana. Böyle böyle. Alo polis mi? Evet polis. Kalbimi çaldı. Hello, hi guys bro. Maşa ne var lan? Ahmet orası boş mu? Gelim. Yemek yiyeyim geleceğim. Ee, şimdi beraber değiliz. O dükkanda. Senin kaç yaşın var? Benim yaşım yirmi bir. Daha doğrusu yirmi bire girmedim. Seni çok seviyorum. Hello, hello, hello. Emine Praise Prayers. Hello. Kimler var dükkanda? Espanyol. İspanyolca. İspanyolca konuşur musun bebeğim? Benim karım yok ya. Ben evli ama karı istenir tamam. Aynen küçüğüm ben ya. Yeni girdim. on dokuz yaşındayım işte. Gel dükkan senin yalana bak. Oraya geliyorum. İki dakika sonra ya bile. Oğlum benim yayıncımı <laughs> benim yayınımdaki insanları niye kendi yayınına çağırıyorsun? Geri zekalı. Mal mı ya bu? Ahmet'i engelleyin arkadaşlar. Engelleyin yoksa sizi engellerim. Tövbe diyor yalancı. Tüh yalancı sensin. Ne diyeyim? Uzun ince. Ahmet Çakır'a şey arasana Ahmet. Biliyor ara. Deme şu evde de canlı yayın yapıyor de. O yüzden sana cevap vermiyor. İki dakika arayla ara. Aa, pardon efendim.
Ha. Zeynep'ciğim hoş geldin. Sen küçüksün ölemezsin. Kefen bile giyemezsin. Kara toprak aldı seni. İstesem de dönemezsin. Öyle bir şeylerdi ama. Rusya'ya selam olsun canım benim. Bakayım hele ne diyor. Sen küçüksün ölemezsin. Kefen bile giyemezsin. Kara toprak aldı seni. Böyle böyle. Ne? Bir gece güler misin? <laughs> Sesim neden gidip geliyor? İnternetim çekmiyordur. Ee, modem yan tarafta da. Ağzına sağlık, çok güzel. on bir kişiyiz. Azız bence. Sesin süper. Teşekkür ederim. Aleykümselam. Tamam arkadaşlar, ben kapatıyorum. Öpüyorum sizi. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.